Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir assignment'ımız var. Yine Flow Builder. Opportunity Owner'ı değiştirmek. Bir opportunity oluştuğu zaman o opportunity'nin sahibini, owner'ını, yani record'un sahibini eğer account'a bağlanmışsa account'un sahibiyle aynı yapmak. Ondan sonra bir de description'ı, opportunity'deki description'ı şu şekilde değiştirmek. Stage değiştiği zaman nasıl değişmişse, örneğin diyelim ki prospection'dan qualification'a değişmişse kim değiştirmiş, ne zaman değiştirmiş, nereden nereye değiştirmiş. Bu şekilde bir assignment. Bu assignment'larda mantık aramamak lazım. Tamamen bol bol practice yapmak için bu şekilde assignment'lar yazıyoruz. Şimdi yapmaya çalışalım. Assignment'ımız burada açık kalsın. Biz aynısını yapmaya çalışalım. Hemen flow'lara gidelim. Yeni bir flow yapalım. Burada tabii ki baktığınız zaman, çalışmaya baktığınız zaman çalışmanın çok net bir şekilde opportunity oluştuğu zaman olduğu belli. Bir de burada bir update var. Update olduğu zaman buradan buraya değiştiğini yazacak. Yani oluştuğu zaman biz onun owner'ını değiştireceğiz. Update olduğu zaman da bu şekilde değiştirmiş olacağız. Kim, nereden nereye değiştirmiş, bunu öğrenmeye çalışacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Öncelikle record'umuzun bir record trigger flow olduğunu, flow'umuzun bir record trigger flow olduğunu biliyoruz. Opportunity create ya da update olduğu zaman çalışacak. O yüzden şöyle yapacağız. Screen flow seçmişim yanlışlıkla. Hemen tekrar geri gidiyorum ve record trigger flow seçiyorum. Şimdi object'imiz opportunity object'i. Onu seçiyoruz ilk başta. Daha sonra create and update diyoruz. Create olduğu zaman çalışsın, bir de update olduğu zaman çalışsın. Şartımız var mı? Şartımız şu anda hem update olduğu zaman çalışacağı için ilk başta bir şart koymuyorum. Çünkü create ve update'i burada ayırmamız gerekiyor. Create olduğu zaman owner değişecek. Bu sürekli çalışmayacak. Update olduğu zaman da description değişecek. O yüzden bu şekilde burayı bırakıyorum. Devam ediyorum. Şimdi ilk başta create mi, update mi, onu burada ayıralım. Onu ayırmak için şöyle bir decision koyabilirsiniz. Bir decision ekleyin. Deyin ki when to run diye bir isim verin. On create diye bir isim verin önce. Sonra default outcome'da on update olmuş olur. Bunu değiştirmenize gerek yok ama isim vermek isterseniz on update diye bir isim verebilirsiniz. Ama normalde default outcome. Şimdi on create ne demek arkadaşlar? Şöyle bir şey koyunca çok rahatlıkla create olduğunu anlayabiliyorsunuz. Eğer bizim record'umuzun prior created date'i boş ise, is null, true ise, çünkü Bir record create yapıldığı zaman onun eski created değeri olmaz. Çünkü eski bir created değeri olması için değişmesi gerekiyor. Orada bir update yaşanması gerekiyor. Burada eğer created date boşsa demek ki eskiden yoktu. Demek ki sıfırdan oluşmuş, yeni oluşmuş. O yüzden flow'umuz update'te mi çalışıyor yoksa create'te mi çalışıyor, çok rahatlıkla buradan anlayabiliriz. Create yaptığım zaman şöyle bir decision'ımız var. Decision'ımız var. Ne diyoruz? Eğer account'a bağlanmışsa şöyle yapabilirsiniz. Is it linked to any account diye bir şart koyabilirsiniz. Şart koyabiliriz. Burada arkadaşlar linked diye bir isim verebiliriz label'ımıza. Bir account'a bağlaması ne demek? Record'umuzun account ID'sinin, şurada bakın account ID var, aşağıda da var şurada. Account ID'sinin boş olmaması demek. Is null false olması demek. Çünkü eğer bağlanmışsa demek ki doludur. Is null false olmuş olur. Eğer bağlanmışsa arkadaşlar, şurada opportunity update yapıyoruz. Update triggering record diye bir elementimiz var. Burada update OPP diyerek opportunity'mizi update yapabiliyoruz. Neyi değiştireceğiz? Owner'ı değiştireceğiz. Account'ı aynı yapacağız. O zaman burada arkadaşlar owner ID diye bir ID'miz var. Onu bizim account'ın ID'siyle değiştireceğiz. Account'a nereden ulaşıyoruz? Record'umuzdan oradan account ID'ye gidiyoruz. Onun da owner ID'sini bulup eşitliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde owner ID'yi değiştirmiş olduk. Bu update'i yaptık. Peki on update'te ne yapacaktık? On update olduğu zaman şey değiştireceğiz. Description değiştireceğiz. Bu on create'de de olabilir mesela. Çünkü create yaparken arkadaş onun ama öncekileri olmadığı için on create yapmayalım. On update yapalım. On update'de description değiştireceğiz. Tekrar buraya gelelim. Burada da update OPP diyebiliriz. Ya da assignment'larla da devam edebilirsiniz. İki tane OPP, iki tane update kullanmaktansa arkadaşlar şunu aşağıya koyup buradan alın, cut yapın. Bunu en sona koyun. Sadece içindeki şeyi assignment'la alın. Şurada bir assignment yapın arkadaşlar. Assignment yapalım. Burada get ya da şey diyelim. Assign owner ID diye bir assignment yapalım. Ondan sonra owner ID'yi biz alalım bir yerden. Şöyle yapalım. Yeni bir resource yapalım. Resource'umuza variable diyelim. Buna account owner ID diye bir isim verelim ve bunu account'tan almaya çalışacağız. Text olduğunu unutmayalım. Account ID text'tir. Assignment'ımız içine gelince equal bizim record'umuzun bağlı olduğu account'ın owner ID'sini alabiliriz bu şekilde.
Bunu burada assign ettik. Artık tabii ki burada direkt almayacağız. Burada variable'ı kullanacağız. Variable'ımız neydi? Account owner ID. Bunu kullanabilirsiniz. Eğer boşsa, doluysa bu şey assign edecek. Yoksa zaten değiştirmeyecek. Owner ID eşittir. Tabii bu değişebilir. Çünkü account owner ID boş geliyorsa, account owner ID boş geliyorsa o zaman ne olacaktır? Değişecektir. O yüzden burada size tavsiyem şu. Tekrar geri gidebiliriz biraz. Ayrı ayrı yaparsak daha güzel olur. Bunu şu şekilde yapalım. Bunu buraya koyalım. Bu burada kalsın. Account ID'yi record'tan alsın. Ve burada arkadaşlar yeni bir update triggering record yapalım. Update contacts description diyebilirsiniz. Description diyebilirsiniz. Şuraya contact diyelim. Contact değil bu. Neydi? Opportunity. Opportunities. Opportunity bu şekilde yazalım. Description diyelim. Onu da update etmek için arkadaşlar description'a geliyoruz. Tabi burada biraz isim var, soy isim var. Şu bir sürü eklememiz gereken şeyler olduğu için direkt yazamıyorum. Yazabiliyorum ama şu anda o biraz uzun olur. Onu yazmayacağım. Ne yapacağım? Yeni bir resource yapacağım. Resource'um burada bir formül olacak. Formülde modified description diye bir variable yapabilirsiniz. Buna aşağıda değer vereceğiz. Data tabii ki text olacak. Sonra şuradaki mesajın aynısını kopyalayın. Aynısını ve gerekli yerleri update edeceğiz. Yani dynamic hale dönüştüreceğiz. Aynısını kopyalıyorum. Burada değişmem gereken ne var? Prospection var. Bunu record'umuzun eski değerini alacağız arkadaşlar. Geliyorum record, prior value, stage name'i alabilirsiniz. Bu eski değeri. Bunu eski değerini koyduk şu şekilde. Yeni değeri buraya gelecek arkadaşlar. Buraya da record'umuzun prior değil kendi değerinden stage name'i alabiliriz. Bu da yeni değeri. Trigger.new, trigger.old olarak trigger'larda geçiyordu. Şuraya kendi adımı koymam gerekiyor. Kim update yapmış? Bunu owner update yapmış. Kimse sahibi o update owner değil, last modify kim yapmışsa onu koyacağız. O zaman last modify kim yapmış onu bulabiliyoruz. Record'umuza gidersek arkadaşlar orada last modify by ID diye bir şey var. Oraya girdiğiniz zaman oradan first name'i alabilirsiniz. First name'i aldık. Yeter mi? Last name'i de alalım. Aynı şekilde record'umuza girersiniz. Record'umuzun last modify ID'sine girdiğiniz zaman oradan last name'i de alabilirsiniz. Buradan bu şekilde last name'i de almış oldum.
Last name diyelim. Last name gelmiş oldu. Onu da ekledik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de tarihi ekleyeceğiz. Orada da last modified date'i alabiliyoruz. Yine gelin arkadaşlar, record'umuzun içine girelim. Record'umuzun içinden last modified date diye bizim date'imiz var bakın. Onu da ekledik mi işimiz bitmiş oluyor. Bunu bu şekilde gördüğünüz gibi record'umuzun eski stage name'i, yeni stage name'i, nereden nereye değişmiş, kim değiştirmiş, last modified by ID'den bulabiliyorsunuz ve ne zaman değiştirmiş onu da bulabiliyoruz. Done diyelim. Burada bizim flow'umuz bitmiş oluyor. Bu şekilde en basit şekilde bu şekilde yapabilirsiniz. Yani tek update'e de indirgemeniz mümkün. Ama onu bu şekilde yapmanın daha basit olacağını düşünüyorum. Save yapalım. Flow'umuza güzel bir isim verelim. Flow'umuzun ismini şuradan alabiliriz. Opportunity Owner and Description Modification diye böyle bir isim verelim flow'umuza. Şuradaki isim değişmiş oldu. Bunu kaldıralım. Tekrar tıkladığımız zaman geliyor. Save yapalım ve gerçekten çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edelim. Şimdi burada bir eksiğimiz var. Issue prevent activation diyorsa bunun içine girmeniz lazım. Hemen açıyorum arkadaşlar şöyle. Check yapıyorum. Bir hatamız var. Hatamız varsa düzeltmemiz gerekiyor. Peki nerede hatamız var? Extra opportunity diyor. Extra opportunity. Bakalım nerede extra opportunity var? Evet, bütün field'leri arkadaşlar single quotation'e koymanız gerekiyor. Bu şekilde single tırnak işareti, sonra artı koymanız gerekiyor. Eğer yazı yazdıysanız burada da artı, to'yu da şeyin içine almanız gerekiyor bu şekilde. Sonra by, onu da yapıyorsunuz artı, onu da içeri alıyorsunuz. Sonra tekrar artı, devam edeceğiz bu şekilde. Nerede varsa her yere first name last name arasına bir boşluk koyabiliriz bu şekilde. Onu da yine artılarla, plus'larla bir boşluk ekledik. Bütün textlerin tırnak içinde olması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra hepsini eklemiş oluyoruz. En sonda nokta var. Noktayı da eklemek isterseniz plus dersiniz. Tırnak işareti, en sonunda bir tırnak işareti eklediniz mi oluyor. Şimdi check yaptığımız zaman hala bir S'imiz var. S'i bulalım. Opportunity stage name was updated. Şuraya bir slash backslash koyabilirsiniz. Çünkü tırnak işareti içeride olmaz. Bakalım nerede problemimiz var. Devam ediyoruz. To'yu yaptık, by'ı yaptık. Hepsini yapmış gibiyiz. Onu yaptık. Stage name diyor. Stage name nerede? Record stage name. Şurada arkadaşlar. Şurada bir artı koymamız gerekiyor. Onu ekleyelim. Şu anda check yapıyorum.
Record prior is a pick list. Pick list olduğu zaman arkadaşlar başına text koymanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü başka şekilde çalışmaz. Primary dediği şurası arkadaşlar. Buraya bir text koyun ve parantezin içine alın. Eğer pick list'se bu şekilde yapmanız gerekiyor. Aynı şeyi burada yapıyoruz. Text diyoruz ve parantez içine alıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman problemimiz kaldı mı? Kalıyor. Receive date time diyor. Şurada arkadaşlar expected text diyor ama date time olarak gelmiş. Yani tarihimiz şu. Bunu da arkadaşlar fonksiyonlarda bizim bakalım date value diye date var, date time value var. Ondan sonra date value var. Date value kullanabilir miyiz? Bakalım. Ya da başına text koysak bakalım ne olacak? Text koyuyoruz. Bunun başına da text koyunca check yapıyorum. Bir problem kalmadı. Şimdi bazı boşluklar var. Mesela buraya bir boşluk ekleyelim. To'nun sonuna bir boşluk ekleyelim. Ondan sonra by'ın başına sonuna bir boşluk ekleyelim. To'nun başına da ekleyip şuradakini kaldırabilirsiniz. Ondan sonra last mı burada vardı zaten. Onun başına sonuna boşluk ekleyelim. Bu şekilde boşluklarla daha güzel olur. Tekrar kontrol ediyorum. Problem yok. Save yapıyorum ve activate yapıyorum. Şimdi gidip deneyeceğiz. Bir opportunity oluşturacağız. Bakalım bizim account'umuzun owner'ını alacak mı? Evet, bu şekilde. Şimdi tabii ki öncelikle account'lara gidip bizim şöyle yapalım. Account'lara gidip account'larda farklı bir owner oluşturalım. Şu anda bakıyorum account'um var mı? Var. Bu account'un owner'ı kim? Ona bakalım. Bu account'umuzun owner'ını bulmak için yukarıda bakın Engin Baştürk. Bunu değiştirmeniz gerekiyor önceden. Engin'i buradan değiştirelim. Bakalım başka kimler var. Yazalım. Başka owner'ımız var mı bilemiyorum. Belki yoktur. O yüzden değiştiremeyeceğiz. Şöyle yapacağız. Kullanıcılara gideceğiz. Bakacağız kullanıcılarda başka hangi owner'ımız var. Ona bakalım. Geliyorum. Users'a bakıyorum. Yoksa bir tane oluşturmam gerekiyor. Başka bir owner yoksa bunu denemeniz çok zor. Geliyorum bakıyorum. System admin. Burada bir tane var. Emily Anderson. Onu açıyorum ve aktif yapıyorum. Aktif olmadığı için göremiyorum. Aktif yapıyorum. Save yapıyorum. Tekrar gittiğim zaman change dediğim zaman arkadaşlar Emily yazınca Emily gelecektir. Emily Anderson'u ekledik. Change owner dedik ve owner değişti görüyorsunuz. Şimdi ben bu Bank of America'ya şuna dikkat edin, daha fazla Bank of America olmasın, varsa olmaz. Bütün account'lara bakalım. Şu birincisiydi. Birincisinin şeyini değiştirmiştik. Bunu isterseniz isminin başına bir şey yazalım ki ne olduğunu anlayalım. Buna şu şekilde bir işaret koyuyorum.
Şu şekilde bir işaret koyuyorum. Buradan anlayacağım bunun olduğunu. Opportunity eklerken bunu seçmem gerekiyor. Gidelim bir opportunity oluşturalım. Yeni bir opportunity oluşturuyorum. Hemen OPP diyebiliriz. Ve daha sonra bunu oluşturabiliriz. Close date'imizi seçelim. Stage prospecting seçelim. Save diyelim. Şimdi opportunity oluştu. Sahibine bakalım. Engin Baştürk. Account'la aynı olması, şeyle aynı olması gerekiyordu. Account'la bu update olmamış. Burada problem var. Opportunity owner'ın tamamen şeyle değişmesi gerekiyordu. O olmamış. Ona bakacağız. Account'a bağlamamış olabiliriz. Evet, tekrar yapalım. Çünkü account'a bağlamadıysak olmayacaktı. Yeni bir tane ekliyorum. Buna OPP new diyorum. Account'uma bağlıyorum. Close date'i seçiyorum. Stage'i seçiyorum. Save diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Opportunity Owner kim oldu? Emily Anderson oldu. Peki description'a bakalım, değişmiş mi? Description update'de değişecekti. Description'a bir şey yok. Peki bir update yapalım. Prospecting'i değiştiriyorum. Qualification'ı çevirdim. Save yaptım. Bakın, the opportunity stage was changed from prospecting to qualification by Engin Baştürk diye bir mesaj geliyor. Ne zaman değişti de burada belli. Evet, bu çalışmanın testingini de bu şekilde yapmış olduk.